Merhaba arkadaşlar, ben Molrean ve videomuza başlamış bulunuyoruz. Ee, bakıyorum bütün her şey doğrudur. Devam. Evet arkadaşlar, tek kişiymişim. Çok güzel. Evet, şu an maviler yokmuş. Mavilere yol çekersen iki katı zorlaş, zorlaşır. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Şimdi şuraya böyle. Evet arkadaşlar, bu Bedwars hücum. CraftRise Bedwars hücum. Mor, morlara bir yat aşağı yapacağım da. Ben bir şöyle ben bir yat aşağı yapayım. Tamamdır. Sayın hemşerim. Sayın hemşerim benim. Oha oha oha. Oğlum ya üf, neyse dur. Okey. O benim bedeni zaten zaten nasıl olsa alamaz. İstediği kadar zaten gelmeye çalışsın, alamaz yani. üç zümrüt, zümrüt neymiş üç zümrüt, Allah Allah. Hop yat aşağı. Yattı aşağı. Ölmüş olabiliriz ama öldürdük sonuçta. On, normal şey taktiğini yapacaktım da şu an. M- maviler üç kişi sandım, biliyor musun? Mavilerin Bedora. Kırmaya giderim dur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Her zaman gibi kırmaya gidiyoruz.
Geliyor. Ben onu gördüm, o da beni gördü. Devam ki. Dur dur. Aa nasıl lan, dur dur. Sakin. Yatak kırsın, önemli değil, yatak önemli değil. Beni öldüremediği sürece yatak önemli değil. Oha. Neyse, helal olsun diyorum. Yani. Sıradaki tur. Helal olsun diyorum, o kadar. Nasıl baş yaptım acaba? Arkadaşlar ben ay ben ba video başlığını yaptım mı? Yapmamış olabilirim. Neyse ben tekrardan yapayım. Merhaba arkadaşlar, ben Molrean ve videomuza başlamış bulunuyoruz. Tamam. Tamam. Birazcık da hemen adam, adamları da alacağım. Sen git. Ana ben, ben yanlışla bombayı da... Arkadaşlar yanlış şeyi bıraktım. Her zaman ola, olabilecek şeyler bunlar. Her zaman olabilecek şeyler. Aga or orası sende, ben bir şunları kırayım. Rahatla. Mal. Mal. Harbi mal ya. Oğlum ne yapıyorsun? Mal ya. Dur. Yanlış şey aldım. Hı. Şeye gitsin, bize gelmesin ha. Ben ne demiştim arkadaşlar? Bize geleni öldürürüm. Bize geleni öldürürüm. Ki ki kili bana sayılmadı. Neyse olur. Ol, olur olur öyle şeyler. Yat aşağı. Gel sen izle. Gel gel. Hayır. Hayırdır gel. Ha.
Hadi. Anası. Hayır. Öldüm lan. Bu, bu bloğun arasına sıkıştım, inanamıyorum. Dur, o bende, bende o, bende o, bende o, bende o, bende o, bende o. Değil. Değil ama bende o, değil ama bende o. Bende onlar. Sakin, sakin, sakin. Yatağı kırmadan yetişemedim. Hadi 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 hadi. Ar arkalı önlü vuruyorlar. Her taraftan vuruyorlar, olmaz ki bu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ee, editlemekle uğraşmayacağım. Böyle yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.